Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika bir gelişmesi var. Tabi bunlardan haberdar olanlar var, olmayanlar var. Buradan bizim görevimiz bu kanalı yapıyorsak bunları duyurmak. Arkadaşlar, jandarma uzman erbaş alımlarıyla alakalı bir gelişme var. Ondan not aldım. 26 Kasım'da planlanan fiziki yeterlilik testi 31 Aralık Cuma günü, mülakatlarda 03 Ocak tarihine ertelendi. Bunu söyleyelim. 26 Kasım planlanan tarihti. 26 Kasım'da girmeyeceksiniz arkadaşlar. Son dakika duyurusu yaptı Jandarma Genel Komutanlığı. 31 Aralık'ta 31 Aralık Cuma günü bu sınavlara gireceksiniz. 3 Ocak'ta da mülakat sınavlarına gireceksiniz. Bu 31 Aralık Cuma günü girilecek olan fiziki yeterlilik yani FYT. Şimdi bilgiler bu kadar ama videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Çünkü jandarma uzman alımları ile alakalı kısa kısa bilgiler vereceğim. Bunları göz önünde bulundurun. FYT yani fiziki yeterlilik testi nasıl oluyor, bunlara bahsedelim. Jandarma uzman erbaş alımlarında öncelikle arkadaşlar 2021 yılında 10.000 adet jandarma uzman alımı oldu toplamda. Erkek ve en az lise mezunu adaylar girebildi. 20 yaşından gün almış ve 27'yi bitirmemiş olarak başvurdular. Askerlik şartı yoktu. KPSS puan şartı yoktu. Yazılı sınav olacak. Yazılı sınav genel kültür konuları, Türkçe ve matematik ağırlıklı olacak. Bunun yanı sıra FYT'ye girecek adaylar için 400 metre koşu, durarak atlama, mekik, barfix gibi spor dalları var. Boyunuzun en az 1.64 olması gerekiyor. Sözlü mülakatta yani 3 Ocak'ta yapılacak sözlü mülakattan da en az 70 almanız gerekiyor. Jandarma uzman alımı, uzman görevinde bulunan arkadaşlara neylerden faydalanır, devletin neyinden faydalanır? Toplu taşıma ücretsizdir. Çeviride sorgu yapılabilir. Yani bir araç çevirdiğinizde sorgu yapabilirsiniz. Tutanak yetkiniz vardır. Polis haklarıyla aynıdır. Mesai bitiminde eve giderler ve alımlar arkadaşlar bu şekilde ilerliyor jandarma uzman alımında. Bunlar tabii ki de önemli bilgiler. Ondan önceki yapılacak yazılı sınavda dikkatli olmanız gerekiyor. Yazılı sınav genel kültür ağırlıklı yani matematik, Türkçe ağırlıklı olduğunu unutmayın. Tarihleri tekrar güncelleyelim. 26 Kasım'da planlanmıştı. 31 Aralık'a ertelendi ve 3 Ocak'ta sözlü mülakata gireceksiniz. Arkadaşlar bu alımlar olmadıkça, kazandığınız yazısını görmedikçe işinizden gücünüzden ayrılmayın sakın. Bu da benden size tavsiye.
Jandarma uzman alımıyla alakalı bir bilgim vardı. Çok önemli, kritik bir bilgi. Onu bulmaya çalışıyorum. Nereye yazdığımı bilmiyorum ama bulacağız. Şu an göremiyorum arkadaşlar. Ama önemli bilgiydi. Bunu da paylaşmak isterdim sizle açıkçası. O yüzden çok fazla not var ve notları hep karışık karışık almışım. Mülakata giderken dikkat edin. Ve jandarma uzmanlara şöyle bir yetki verildi. Adli kolluk yetkisi verildi. Bundan sonra tutanak tutma ve ifade alma kapısı açıldı. Şöyle baktığım zaman ahlaki zayıflık, aşırı borçlanma ve borç ödeyememe, disiplinsiz hareketler, yüz kızartıcı suç işlemek, devlete karşı suç işlemek, gizli bilgileri sızdırmak, kritik görev yerlerini terk etmek, siyasi amaçla hareket etmek sizi okuldan attıracaktır. Bunlara uyun arkadaşlar. Bunlar önemli maddeler. O bilgiyi bulamadım. Bir yere yazdım ama bulamadım. Kusura bakmayın. Sizin için hep bilgi topluyorum. Sağa sola yazabildiğim kadar yazıyorum ama şöyle baktığımız zaman jandarma uzman çavuşun maaşı şu an için güncel en az 5500 TL'ymiş. Tabi bu doğu görevlerine gittiğin zaman tabii ki de yükselecektir, bunu söyleyelim. O bilgiyi bulursam hemen söyleyeceğim. Biraz bekletiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada gitmiş olduğunuz yani 31 Aralık Cuma günü fiziki yeterlik sınavından önce tabii ki de bir ön sağlık kontrolü olacak. Renk körü, dövme, faça, jilet, düz taban, şekil bozukluğu, organ yetmezliği, kekemelik, göz miyop, astigmat, dişlerde eksiklik, eşkal belirleyici izler, büyük benler, yanık ve kesik izleri, çizik izleri, 18-27 arasında endeksiniz, renk körlüğü, skolyoz, tansiyon, bu gibi hastalıklarınız varsa elenirsiniz arkadaşlar. Orada direkt elerler. Bunu da söyleyelim.
Genel itibariyle bu kadar bilgi verdim ama o bilgiyi maalesef bulamadım sizin için. Yazmıştım bir kenara. Güzel bir jandarma uzman çavuşlara verilen yeni haktı. Bu arada arkadaşlar jandarma uzman alımlarıyla alakalı jandarma uzman çavuşun eve gittiğini unutmayın. Mesai bittiği zaman akşam eve gideceksiniz. Evet, şurada bu şurada yazıyor. Evet. Ortaokul mezunları arkadaşlar mesleki branşlara başvurabiliyordu biliyorsunuz. Bu sadece ortaokullar için geçerli. Bunu söyleyelim. Diğer branşları bitirenler ortaokul mezunlarının başvurduğu branşlara başvurmayacak. Yani ortaokullar kendi branşlarıyla yarışacak. Bu da onların avantajı olacak. Şöyle bakalım. Başka bir bilgi var mı? Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir anda son dakika haberi olduğu için sizle paylaşmak istedim. 5000 adet alım. Önemli bir alım. Kesinlikle giderken sakallı, saçın uzun veya sakallı gitmeyin. Orada göze batmayın. Önemli işler bu işler. Çok fazla aday var. Adamlar eleyecek adam arıyorlar zaten. O yüzden göze batmayın ki arkadaşlar işiniz gücünüz rast gitsin. Bitirelim yavaş yavaş videoyu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kusura bakmayın biraz boşluklar oldu. Ama bu şekilde. Son kez hatırlatalım. 26 Kasım 2021 tarihinde planlanan jandarma uzman çavuş mülakat süreci 31 Aralık Cuma FYT ile başlayacak ve 03 Ocak 2022'de de mülakat olacak. Bunlar yeni tarihler, yeni güncellendi. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz bu tarz haberlerin devamı için abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.